Merhaba, hoş geldiniz. Bugün antrenman sonrası beş dakikalık streç nasıl yapılır hep birlikte görelim. Başımızı yana doğru, sol elimiz aşağıda, sağ elimiz tam kulağımızın olduğu noktadan doğru çekiyor yana doğru. Buradaki gerilimi hissetmenizi istiyorum. Eğer bu gerilimi hissetmezseniz harekette bir yanlışlık var demektir. Bakın, bir de elinizi koyduğunuz noktalar çok önemli. Elimi eğer alıp havaya koyarsam ki gerilimle elimi alıp yere koyduğum gerilim asla aynı değil. Bunu sizin de hissetmenizi ve denemenizi istiyorum. Antrenmanlarınızda da böyle. Yaptığınız şeyleri, yani mesela bir hareket yapıyorsunuz. Bu hareketi yaptıktan sonra hangi kas bölgesini çalıştırdığını araştırın. Bakın ve o bölgede hissetmezseniz eğer harekette bir yanlışlık olduğunu anlayın. Şimdi diğer tarafa doğru yapıyorum. Buradaki bekleme süremiz yedi saniye. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ellerimi şu şekilde tutuyorum. Size göstermek istiyorum arkadan da. Tam ensemin üst tarafından öne doğru baskı veriyorum. Bakalım önden görünümüne de. Baskı verdim. Aşağıya doğru baktım. Evet. Şimdi ellerim aşağıda. Yukarıya doğru bakıyorum. Şimdi ellerimi de işin içine katıyorum. Ellerimi birbirine şu şekilde, şöyle size de göstereyim. Şu şekilde yapıp yukarıya doğru kendimi kaldırıyorum. Yukarıya kaldırırken de kendimi iterken yukarıya doğru bakıyorum. Asla aşağıya bakmıyorum. Bakın, bu hissettiğim ayrı. Bu hissettiğim doğru. Şimdi obliklerimizi esneteceğiz. Nasıl yapacağız onu? Bacağımı V, V, iki bacağımı V şeklinde yapıyorum. Şimdi bacaklarımın bir tanesi patellanın üst bölgesine, yani diz kapağının üst bölgesine yapıştırıyorum. Diğeri parmak ucunda değil, bana doğru geliyor. Elimi koyuyorum yere.
Uzanıyorum, uzanıyorum, uzanıyorum. Diğer elim ta ki yere değene kadar. Bazı kişilerde e, değmeyebilir. Herkesin esnekliği aynı olmayabilir. E, o yüzden yani sizin almanız gereken standart şu da olabilir ya da şu da olabilir. Benim esnekliğim obliklerimde, bu arada esneklik bölge bölge de ayrılır. Yani kiminin bu bölgesi esnektir, bacak hamstring kısalığı vardır. O bölge daha kısadır, daha az esnektir. O yüzden ona takılmayın. Uzanabildiğiniz son noktaya kadar uzanın. Aldım bacağımı, tam tersi koydum. Gördüğünüz gibi V, V. Okey. Şimdi elimi tam dirseğimin oradan kendime doğru çekiyorum. Şu oldu, yani omuz bölgesinin, şu bölgenin esnediğini hissediyorum. Aynı şekilde dirsekten aldım, arkaya doğru götürdüm. Arka kolumun esnediğini görüyorum. Şöyle göstereyim. Aldım. yedi saniye bekledim. Arkaya doğru götürdüm. Evet. Şimdi bacağımın tabanlarının ikisinin birbirine yapıştırıyorum. Topuk kısmını kendime doğru çekeceğim. Nasıl çekeceğim? Ayak bileklerimden tutup kendime doğru çektim. Dik yaptım postürümü. Patellamı, yani diz kapaklarımı aşağıya bastırabildiğim kadar bastırmaya çalışıyorum. Hatta bunun için şöyle bir nüans veriyorum. Yukarıya doğru baktım. Ya kafanızın duruşu o kadar önemli ki bölge bölge sizin hissedeceğiniz noktaları değiştiriyor. Şimdi bir örnek daha göstereceğim buna. Şimdi bunu yaptıktan sonra öne doğru uzandım. Bakın karşıya doğru bakıyorum. Evet, iç bacaklarımı hissediyorum, doğru. Kafamı içeriye soktum. Sırtımı da dahil ettim işin içine. Yani bir kafa duruşunun sizin nasıl farklı hissettirdiğine inanamayacaksınız. Bacaklarımın ikisini de yana doğru açtım.
İki bacağımın parmak ucuna değmeye çalışıyorum. Tekrar ediyorum, herkesin esnekliği aynı olmayacaktır. Siz kimisi buraya kadar gelir, kimisi buraya kadar gelir. Bir de burada da şu önemli. Buraya geliyorsunuz ama bu şekilde kambur bir şekilde gelmenizin hiçbir anlamı yok. Geldiniz, dik bir duruş sergiliyorsunuz. Bakın o sırada ayak parmak uçlarınız size doğru bakıyor ve bu patella kırık değil, dümdüz. Evet. Şimdi bir bacağımı kendime doğru aldım. Bu sefer bakın patellaya baskı yaptım. Kalkmasın şu şekilde diye, katlanmasın diye tuttum. Boynum karşıya dik bakıyor. Ve sol bacağım için sağ elimin patellanın oraya alıp sol elimde arkaya doğru alabildiğim son noktaya kadar alıp bakıyorum. Okey. Şimdi bunun aynısını diğer bacak için uyguluyorum. Şimdi iki bacağımı birden uzatıyorum. Kesinlikle diz kapakları katlanmıyor. Gidebildiğim son noktaya kadar patellayı olabildiğince düz tutmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi sol elimi sağ ayağımın parmak ucuna aldım. Tam tersini yapıyorum. Ve bu bacağımı bu bacağımın üstüne, bakın ayağımı tam patellanın yanına koyuyorum. Elimi aldım. Böyle dirseğimi patellanın, yani diz kapağının oraya koyarak kendimi çeviriyorum.
Anladığımdan emin değilim.
Siri anladığından emin değilmiş. <laughs> Evet, hem kalçamı hem sırtımı esnettim. Şimdi quadriceps kasımı esneteceğim. Öne doğru geliyorum. Dik bir duruş sergiliyorum. Bacağım önce doksan dereceyken başlayıp öne doğru sıkıştırdım. Arkadaki, yani sağ taraftaki quadriceps kasımın iyice gerildiğini hissettim. Ayağımı düz yaptım bu sefer. Bu sefer hamstring kalf bölgesinin esnediğini hissediyorum. Dik yine kafam olabildiğince patellamla diğer elim düz yapıyorum.
Gelelim kalçamızı esnetmeye. Bu bacağımı V şeklinde önüme aldım. Oturdum. Evet. Şimdi aynı şeyleri diğer taraf için uyguluyorum. Buradaki quadricepsimi ne yaptım? Esnettim. Daha sonra öne doğru uzandım. Patellamı tuttum. Karşıya baktım. Esnediğini hissettim. Bacağımı V şeklinde yaparak kalça bölgemin esnediğini hissettim. Hafif nüanslar veriyorum burada bakın. Oturup kalkıyorum, oturup kalkıyorum ki iyice kalçam, bu bölgem açılsın. Şimdi iki bacağımı birden arkaya doğru aldım. Yukarıya doğru bakıyorum. Ve cenin pozisyonuna geçiyorum. Cenin pozisyonunda bazı kritikler var. Yanlış yaptığınız diye gördüğüm noktaları söyleyeceğim. Şimdi bu ayağımın kalçamla değdiğini hissetme, kafamı yere sokma. Bu doğrusu. Ama bunu şu şekilde algılıyorlar. Bu değil. Asla kalça yukarıda değil. Kalça ayağımla, yani ayak tabanımla birbirine değiyor. Uzanıyorum ve sırt kasımın iyice uzandığını hissediyorum. Gidebildiğiniz son noktaya kadar gidin ellerinizi. Şimdi benim en çok sevdiğim, sırtımı rahatlatan, yüz yüze görüştüğüm öğrencilerime de kendimin uyguladığı hareketi uygulayacağım size. Sırt üstü yattım. Diz kapaklarımı kendime doğru yaklaştırdım. Ellerimi yana doğru açmıyorum. Böyle. Ellerimi şu şekilde yapıp enseme koyuyorum. Ve göğsümün doğru yaklaştırıyorum. İyice koydum, yerleştirdim. Sırtımın iyice açıldığını hissediyorum. Daha sonra aynısını diğer... Evet, bugün antrenmandan sonra nasıl bir streç uygulamalıyız size onu gösterdim. Bu streç videosunu illa antrenmanlardan sonra değil, bir vakum yapmamız gerektiğini her zaman kendi öğrencilerime belirtiyorum. Sabah aç karnına vakum yapın, beli çok güzel inceltir, karın kaslarınızın daha çok güzel çıkmasına sebep olur. Vakumdan hemen sonra da uygulayabilirsiniz.
Yani bu bütün gününüzü daha rahat geçirmenizi sağlar. Bel ve boyun ağrılarınızı rahatlatır, sırt ağrılarınızı rahatlatır. Özellikle benim en çok dikkat ettiğim, boyunuzu hatta kısa göstermesine sebep olan bir özellik var. Bu e, hamstring kısalığı dediğimiz şey, e, birçok insan bunu yapamıyor. Bunu yapamamasının sebebi buradaki kasların kısalığından kaynaklanıyor. Bu da boyunuzun daha kısa görünmesine, gözükmesine sebep oluyor. Nasıl oluyor bu? Bakın şu şekilde duruyor dizler. Hafif kırık duruyor ve siz bunu hiç fark etmiyorsunuz. Eğilmeye çalışıyor kişi. Buraya kadar geliyor. Bacak ona izin vermiyor. Otomatikman ne oldu? Buradayım. Bakın düzeldim. Buradayım. Aradaki farkı şimdi size burada tekrar göstereceğim. Hamstring kısalığı olan kişinin boyu burada gözüküyor. Hamstring kısalığı olmayan kişinin boyu burada gözüküyor. Yani olay burada bitiyor. Sağlıklı yaşamak için, daha uzun bir hayat sürebilmek için, daha kaliteli zaman geçirebilmek için mutlaka antrenmanlarınızı yapın. Antrenmanlarınızdan sonra strecinizi sakın bırakmayın.